Ürgüp Belediyesi tarafından düzenlenecek olan kırk dokuzuncu Uluslararası Ürgüp Bağ Bozumu ve Balon Festivali çeşitli etkinliklerle kutlanacak. Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk bu yıl festivali balonların görsel şöleniyle birlikte gerçekleştireceklerini söyledi. Festival kapsamında bu yıl beş yüz kişiye ücretsiz balon uçuşu hediye edeceklerini ifade eden Aktürk, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'ne ve Kapadokya Üniversitesi'ne bağlı Ürgüp'teki okullara bu yıl kayıt olan ellişer öğrenciye balon uçuşu hediye edeceklerini ifade etti.